Vay vay vay.
Ay ay ay.
Vay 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 vay.
Ay, vay vay vay.
Allah.
Beyler ben yakışıklı mıyım ya? <laughs> Oh, Serdar. Teslim ol amigo.
Yapma yap.
Yat lan aşağı.
Oturun bakalım.
Yat lan.
Amigo teslim olamıyorum amigo.
Ya illa silah mı çekelim yani, onu mu istiyorsunuz?
Oo, dur amigo.
Oho, erkek ya.
Amigo dur.
Adamım hadi hadi. Gracias.
Amigo şöyle yapsam beni salsan olmaz mı?
Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Tamam salıyorum seni, defol git hadi. Hadi.
Amigo ben kasayı patlatayım gideyim.
Plakayı söktün değil mi?
Söktüm söktüm.
Amigo kasayı ben patlatacağım amigo.
Sen mi kıracaksın?
<clears throat> Sen nasıl rehinesin lan?
Lan oğlum olur mu lan? Yine kırar mı?
Kırarım amigo.
Aha başladın mı?
Ya amigo ben kıracağım.
Şimdi ne istiyoruz? Kapan istemiyoruz ha.
Aynen.
At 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 at.
<laughs> At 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 at.
Oğlum boş yere mi soyuyoruz lan? Ih. Oo, bunlar ne ya? Viski mi ya? Bu ne bu?
Şimdi aracı kim sürüyor? Abi sen mi sürüyorsun Savaş abi?
Aha, ben sürerim.
Sarı kafa, pembe, pembe,
Bana pamuk diyeyim. Pamuk pamuk.
pamuk dersek sıkıntı.
Anlamazlar. Şimdi bak Jim, arabada yer yok. Sen beni kucaklayacaksın ha, tamam mı?
Ben mi kucaklayayım?
Kaçarken. Evet evet.
Tamam.
Nerede bu pili ya?
Şimdi bir
Amigo, amigo kırdım amigo.
gidelim mi o zaman, ne yapalım? Gidelim mi? Ha,
Ha?
kasayı patlattık. Gidelim olmadı.
Dur ya dur, polisler gelsin. Sonradan bulmasınlar, biz anlaşmamızı yapalım. Yolda karşılaşırsak ateş ederler. Korkuyorsun ha?
Oo.
Gırtlağına kadar indiririm ha. Deli etme lan beni.
Pembe ne yapıyorsun pembe?
Pembe kafalar.
Evet, sarı kafa.
<laughs> Her şey yolunda mı?
Mükemmel.
Ha, adam ol. Ya, PD de çok erken geliyor ya. Üf, hemen de geliyorlar ya. Hemen de geliyorlar.
Ay ay.
Bu sesleri değiştirin şimdi. Tanınmayalım.
Oo.
Hadi bakayım hadi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sesini değiştirmeye sokayım. Pepe oldu amına.
Şefim, hoş geldiniz. <laughs>
Şefim hoş geldiniz.
Lan bu şef değil lan.
Şefim.
Da bu şef değil, az kapıyı açın, duyamıyorum. Sadece o mu gelmiş ya?
Yok yok.
Şefim.
Lan!
Hı, efendim.
Sesi yok, duyamıyoruz, biraz bağırın.
Arkadaşlar beni duyabiliyor musunuz?
Ha, Duyuyoruz.
Evet.
Dur ben biraz işkence yapacağım, çekilin.
Camları içeriden kırsanıza ya.
Bir geri çekilelim. Geri çekilelim mi?
Yok yok.
Tamam.
Al bakayım şunu. Al al al.
Ama bizde kırılmıyor ya işte.
Merhabalar, merhabalar.
Çok kişiyiz.
Kişiyiz.
Bu üçlü çok güçlü.
Kaç tane rehininiz mevcut?
Sakız ister misiniz?
Yok teşekkürler.
Biraz sakız aldım içeriden. Helal edin.
Şefim.
Benden değil market sahibinden iste herhalde.
Evet.
Ya ben burayı ağzına bunu sokuyorum da çok alıştı bu. İstiyor sürekli. Ne yapayım?
Rehineye zarar gelirse sıkıntı olur.
Kendisi istiyor. Daha derine diyor. Ne yapayım?
Yalan yalan. Yalan.
Zevkler ve renkler.
Şefim. Siz kaç kişisiniz şefim?
Kaç lazım?
Siz mi?
Al al al.
3. Ama ne yapıyorsunuz?
Al al.
Şefim.
Al lan.
Abla yapma yapma.
Efendim.
Nasılsınız?
İyiyim sen.
İyiyim, iyi olayım ya.
Yapmayın yapmayın.
Rehinenin durumunu öğrenebilir miyim?
Dua et ağzını.
İyi.
Kötüyüm kötüyüm kötüyüm.
Yani
Ağzını alıyor iyi yani.
Efendim.
Kötüyüm kötüyüm.
çok keyifli şu an, çok keyifli. Değil mi? Sarı.
Ağzıma veriyorlar kötüyüm.
Çok memnun şu an.
Anlıyorum tercih meselesi tabii ki bir şey diyemem.
Şefim iyi değilim iyi değilim. Ağzıma veriyorlar.
Erkan.
Efendim.
Başka yerlerine de ister misin?
Rehine karşılığı istekleriniz neler?
İsterim abla isterim.
Anlamadım.
Evet.
Şöyle dön arkana bakayım.
Rehine karşılığında istekleriniz neler?
Dön arkana bakayım.
Güvenli çıkış istiyorum.
Evet başka?
Canınızın sağlığını istiyorum.
Yat lan aşağı.
Evet.
Yat lan geri. Yat lan aşağı. Ya.
Bir de bizim canımızın sağlığını istiyorum.
Tamam sıkıntı yok.
Yoksa
Rehineyi bir rahat bırakalım ama orada.
tamam ağzına
Ama
Rehine?
vermeyin ağzına.
İstiyor. Şefim kendi istiyor, ne yapayım?
Reyne nasılsın Reyne?
Hiç olmaz. Olmaz onu yapma.
İyiyim iyiyim, bir daha bir daha.
Azmış kudurmuştan beter.
Çıkarmam buradan. Sizi rehineyi sağlıklı almak zorundayım.
Şefim ama bir daha bir daha diyor şefim.
Burada ya.
Abi gittiler ya.
Uzaklaş arkadaşım
Çık buradan.
Şefim bir daha bir daha diyor ya bu. Olmaz ki bir daha. Siz sorun istiyorsanız. Reyne.
Kudurmuştan beterdir diye boşa dememişler. Neyse konumuz bu değil.
Hadi gidelim o zaman. Biz siz gelene kadar hallettik mevzuyu.
Bir gidin.
Ama 3 kişisiniz.
Neden? Sorun mu bu?
Yo.
Siz de üç kişisiniz.
Hadi gidelim.
Üç kişisiniz evet.
Saçınız çok güzelmiş.
Hazırız. Şunu bir al bakayım, silahınlara rehin al.
Benimkisi güzel değil mi?
Sizinki de.
Teşekkür ederim.
O zaman biz gidelim.
Sakın vurma ha.
Sen nasıl polissin ya?
Sakın vurayım deme.
Ne yapıyoruz? O zaman gidiyoruz.
Vay vay.
Hadi gidelim. Beni kucağına al.
Vay.
Hadi gidelim.
Şefim görüşmemek üzere.
Biz gidiyoruz.
Görüşmemek üzere. Bay bay.
Of nasılım?
Şükrü. Arkadan motorumu al, moteli bırak.
Nasip nasip.
Nasılım amigo? Oo.
Lan kemerinizi bağlayın.
Hadi bakalım.
Biraz uzun sürdüreceğim.
Sıkı tut beni. Sıkı tut.
Uzun sürdüreceğim biraz.
Olur olur yeriz olur.
Bakalım ne kadar yakalayabilecekler.
Çok kaza yaparsan ölebilirim ha, haberin olsun.
Şimdi sesimi nasıl değiştirdim ama beğendiniz mi? Of
Fena.
hayatta anlamaz şef.
Hiç anlamaz canım, hiç anlar mı ya?
Ne yapayım? Herkes kalınlaştırıyor. Ben dedim kalınlaştırmak yerine incelteyim.
Kırmızı ışıkta dursana. Kırmızıda geçmek yasak dersin. Ih.
Galiba yetişiyorlar bize.
Ne yapıyorlar?
O zaman ben bir kaçış şarkısı açayım mı? Bakın şimdi.
Aç bakalım, gönder gelsin. Gönder gönder.
Bak tam ortama çok uygun ha. Polisler de dinlesin. O zaman
Oo.
Oo. Uzi Gang.
Uzi kente ayağını denk al.
Evet.
Denk al.
Herkes bilir bizim soyadımız Bella.
Biz soyadımız Bella.
Yükselen namımız oldu hep en kral. Sen yerinde dur say, uzun süre hep ya. Hangi çılgın bize kafa tutar şaşırırız. Engelleri geçip birer birer aşarız.
İşte bu.
Biz hepimiz birbirimiz için birleştik varız. Yıkılmaz tahtımız sallansa da yıkamazsınız.
Mazama girdik ya.
bir daha açayım mı?
Aa.
MTCB.
Uzi kente ayağını denk al. Herkes bilir bizim soyadımız Bella.
Bella.
Yükselen namımız oldu hep en kral. Sen yerinde dur say, uzun süre hep ya. Hangi çılgın bize kafa tutar şaşırırız. Engelleri geçip birer birer iler aşarız.
Sağ çekin ve motor kapat.
Biz hepimiz birbirimiz için birleştik varız.
Ya bu şef de sağ çek diyor ya.
Yıkılmaz tahtımız sallansa da yıkamazsınız.
Çeksek mi ki?
Oğlum adam takip ediyor ya.
Aracı durdurun sağ çekin diyor. Oo.
Aa. Aa.
Devam et, devam et, devam et.
Motoru kapatın ve sağa çekin. Motoru kapatın ve sağa çekin.
Son gazı da veriyorum. Son gazı da veriyorum.
Yapamam, yapamam hocam.
Hocam bu şarkı da olmaz.
Yakalanamam.
Bu şarkı da olmazdı.
Araçın yağı dedik ya. Aracın.
Bak şimdi bak.
Oo. <laughs>
You want to tell me what this is all about?
Bura biraz bizi zorlar. Bu araba buradan biraz zor gider.
Motoru kapatın.
Bu araçla zor vurun.
Bu araba buradan gitmez. 6 D.
Otobana çık, otobana.
Şehre gitmemiz lazım. Navigasyondan şehri işaretle.
Jimmy'nin LSPD şarkısını açayım mı?
Şehirde var ya, Aç LSPD. Ana bana bana bana.
Oo.
Oo.
Oo, spin.
Hocam. Topladık sanki.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Güzel spin.
Güzel spin at.
Bu benden tüm PDR kardeşlerime gelsin. Allah.
Yine vurdum. Vallahi kafayı kötü vurdum.
Kafamı vurdum.
Lan durun da salın da gidelim. Oha destek
Durur gövdemizde.
Amına koyayım ben de kaçmazsam şerefsiz.
Bir tane araç mı geldi?
Yok yok kaçmıyor.
Yanlış mı
Bir araba daha geldi. Ananı s**. Hareketi gördün mü? Yine girdik ya. Buna kapalı. Tamam, güzel.
Abi yakalanacağız sanki.
Ya buradan gideceğim. Aman aman. Ah siktir.
Aa,
Aa.
Kafam ezildi kafam.
Aracı kutulayın.
aa,
Aa.
İnemiyorum bile.
Aracın start çalışıyoruz. Şefim.
İmdat.
Bu araba böyle kaldı.
Officer'ım aracın bagajına ilk yardım çantasını al gel.
Aa, kapıyı tekmele, kapıyı tekmele.
Nasıl ineyim, sıkışmış kapı. Kapı sıkışmış.
Araç sıkıştı.
Biz neredeyiz?
Üç kişiyiz küçücük arabada.
Sıkış. Açılmıyor lan. Nasıl
Officer'ım bir yardım et.
Ya bende problem var herhalde.
Komiser.
Edeyim.
Bir el atın şu kapılara.
Çek kapıyı çek. Kapıyı çek. Asıl oğlum. Asıl oğlum.
Aslı.
Asıl.
Açılmıyor, bırak. Bagajdan şey getir bakayım. Bizim Levi'yi getir.
Levi
Evet. Benim Haydar'ı getir bakayım oradan oğlum.
Oo Haydar diyor. Ananı satayım, Haydar'ı bize sokmaz inşallah.
Ya bunun bir yolunu bulup kaçmamız lazım.
Nasıl kaçacağız?
<laughs> Buyurun.
Tak oğlum, kanırtacağız. Tak.
Allah harbiden her an ensemizdelermiş. Şarkıda doğru söylüyormuş.
Kalksaydık aracı.
Şarkıda ne diyordu?
Tak oğlum Levi'yi.
Her an ensenizde durur gövdemizde diyor.
LSPD.
Farka bir bak lan diyor.
Zorla oğlum. Kanırt oğlum. Kanırt.
Amına açım ben ittiriyorum memurum.
Tut tut abi, tut kapıyı aç.
Tamam, normal asıl artık. Onun kilidi kırıldı. Normal asıl.
Ha tamam.
Bence siz bizi bırakın burada.
Biraz daha zorlarsak farklı şeyler olacak.
Sana bir altıma sıçacağım. Açılmıyor hocam.
Ben galiba sıçtım.
Lan bir ıslaklık hissediyorum kafama doğru. Aa. Oğlum çok ağır lan Lamborghini kaliteli dedik düzelmiyor.
Korkma Sadece işedim, korkma korkma.
Ne?
Sıçtık amına.
Neyse çıkarın arkadaşlar, çıkarın. Şahısları çıkarın dışarıya, ilk yardımlarını yapın.
İmdat.
Aa, nasıl camdan çıktım camdan. Ah.
Yok kapı açıldı.
Oo.
Şefim, bayan arkadaş siz ilgilenin.
Bayan ne ya?
Üçüncü kişi ne var peki?
Kadınım ben.
Beyefendi oturun yere. İlk önce bir ilk yardımımızı yapalım.
Bayan kim ya?
Oturun yere.
Kadınım ben, kim bayan? Oo. Oo özür dilerim, özür dilerim. Oo.
Maskenizi çıkartır mısınız öncelikle?
Aynen öyle.
Çıkartır mıyım ya?
Officer'ın bagajdan ilk yardım çantasını
Evet.
Çıkartmayayım ya.
getir.
Çıkar çıkar.
Ben kurabiye suratlıyım böyle.
Kendini çıkartmak istemiyorum hanımefendi.
Bakayım herhangi bir kanayan bir yeriniz var mı? Maskenizi bir çıkartalım.
Çıkarayım mı?
Çıkar çıkar.
Ananı satayım.
Bet officer'ım siz yapar mısınız 2 dakika?
Şefim
Ben şahıslarla ilgileniyorum da.
Lucy,
para yoktu.
Lan
iyi misin?
Tamam officer'ım ben de seviyorum.
Mecburdum.
Farkındayım, yakışıklı çocuk.
Ay ay.
<clears throat> Bir ellerini kaldırır mısın?
Kaldırayım. Arabada yaslandım.
Açılın.
Tamam otur.
Aa, pamuk şeker miymiş bu?
Açılın. Lan kardeşinim ben salak.
Pamuk şeker.
Ne?
Ne?
Kafam kafam.
Şefim oldu o zaman ben gideyim.
Evet biz gidelim ya.
Sopanızı el koydum, sen gitme bir yere.
Şefim. Beni bunlar zorladı. Zorladılar.
Officer'ım artık ne zaman alacaksınız ilk yardım?
Sorguda konuşacağız.
Tamamdır.
Officer'ım diğer şahısla ilgilenir misiniz?
LSPD tarafından tutuklusun.
Diğer şahısa gidemem ki ben.
Konuşmama hakkına sahibim. Avukat tutma hakkına da sahibim.
Haklarını arabada okuyacağım.
Tamam.
Avukat tutacak param yoksa devlet bana bir avukat
Bak kafasında hafif bir çizik var. Oraya bir pansuman uygula.
Gel benim aracı.
sağlayacaktır.
Pembe kafa ben.
Pembe kafa.
Oh, ayaklarınız çok hoş.
<laughs> Ayağa kalkar mısınız? İki tane pembe kafa var ama. Sıkıntı olmaz herhalde.
Sonra şahsın üstünü arayıp el kelepçele.
Şimdi hop.
Evet o. Bak <laughs> şey çıkartır mısınız maskenizi?
Ben departmana dönüş sağlıyorum.
Şefim kaza yaptığımız için şimdi çıkartayım çıkartmasına da sıkıştı.
Ah, teşekkür ederim memurum. Şey memur bey. Memur bey. Ben şöyle yapayım bir dakika.
Ben zorlayayım Haydar'la istiyorsanız.
Bir dakika.
Yok yok tamam.
<laughs> Tamam o zaman çıkartın lütfen.
Maskeyi.
Evet.
Üstünü arasana oğlum, niye öyle şeyler yapıyorsun?
Ay, ay.
Aradı aradı.
Niye çıkmadı?
Ha, anladım.
Pek ben de çıkmadı maskeniz ama.
Lan!
Bir maskemizi çıkaralım.
Oğlum!
Evet, maskeyi tekrardan.
Ne yaptın lan?
Heh, tamamdır.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler.
Ha şöyle üstünüzü arayayım.
Sormalı.
Memurum, memurum.
Bir araca yaslanalım.
Ay yine mi siz be?
Tabii tabii.
Memurum etme tutma.
Şöyle dokunma amirim oraya
Sıçtık ya. <laughs> Sıçtık ya.
Tikin mi var canım? Burası mıydı?
Ya.
Memurum niye böyle yaptın ya?
Ya ben seni soygundan
He.
Ben anlatamak istedim ama anlatamadım ya.
görmekten bıktım dostum, yeter ya.
Komiserim nasılsınız ya?
Sağ olun siz.
Görüşmeyeli.
Ya <laughs> çok oldu değil mi?
İyidir ya. Aynen öyle özlettiniz kendinizi.
Size de.
Saçınız çok güzel. Her zamanki gibi.
Teşekkürler sizinkisi de.
Oğlum sen kimsin?
<laughs>
Efendim ben kişiyi tanıyorum ya, sıkıntı yok, market soygunları.
Ben de tanıyorum.
3-4 defa yakaladım artık, tanıdık ya.
Yok yok yok. 3-4 defa.
Bir açılın bakayım yanımdan, dağılın bakayım bir.
Açayım.
Beyefendi siz de çekilin bir.
Tabii.
Şefim Uzi mi o? O ne şefim?
Evet evet. Evet.
Memurum ben size uzatmıştım ya.
Tam burası mıydı canım? Ha şimdi oldu.
Yapma.
Oğlum az da polis vurmaktan da göt altına gidecektin ha. Yanlışlıkla bizim ofiserin üstünü aramışım.
<laughs>
Bir baktım combat pistol falan filan dedim, ne oluyor ama? Tam kelepçeli arkadaş.
Ne oluyor ya?
Tabii ki.
Kelepçe mi?
Ama dön arkana.
Geçen bir şey diyeceğim.
İstersen peluşlusu da var.
Oo. <laughs> Ay
<laughs>
Tak tak arkadaş, kelepçe tak.
şefim. Peluşlu falan güzel güzel.
Yalnız benim üstümü aramışsınız. Bütün silahlar gitmiş.
Kırbaç var mı?
Yo almadım oğlum.
Ha tamam geldi. Buyurun. Sizi kelepçeleyelim.
Geçen siz mi kelepçelemiştiniz beni?
Evet yine ben kelepçelemiştim.
Ya sağ kolum hala şey ameliyattı.
Beyefendi. Şimdi departman olarak suçlara seçenekler sunuyoruz.
Yok yok, aman alalım biz sizi böyle. Hop. Evet.
Peluşlu peluşsuz nasıl istersiniz kelepçeyi?
Şefim.
Ben peluşsuz taktım ya.
Şefim.
Sıkıntı olur mu?
Peluşlu bu. Ofiserin peluşlu takalım arkadaşa.
Evet.
Cruiser aracı alalım, departmana sevkini gerçekleştirelim.
İşte. Pembe mi yoksa hangi renk efendim?
Sizi şöyle bir şu araca bindirelim. Gelin.
Şefim bir şey diyeceğim. Ben de peluşlu istiyordum ya. Küstüm ben.
Ha, dur dur tamam çıkartayım.
Tamam arkadaşa da takalım.
Size de
Yok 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 yok
Kıskanmasın.
peluşlu takayım ben.
yok. Yok istemiyorum ben.
Alalım arkadaşı da.
Kırbaç da var istiyorsanız. Kırbaçı da hemen bagajdan alayım mı kırbaçı?
Kırbaç. Oo. Severim.
Tabii ki buyurun konuşalım.
Alayım mı kırbacı? Hadi binin.
Şimdi
Oraya değil ya, dur dur. Ben bineyim ilk başta.
Tamam, kişileri tutukladık <laughs> efendim, geliyoruz.
Şefi.
Memurum.
Son anons iptal efendim. <laughs> Pardon. Aracı alalım arkadaşları, gidelim.
Allah
Muhabbet.
Muhabbet, sohbet.
<laughs> Efendim.
Abi sen gel ya memur bey.
Dinliyorum.
Alo.
Neden? Dön bakayım arkana.
Alo.
Efendim.
Sen gel ya. Seninle kanki olalım ya.
Ya, olalım ya ben senin...
Yabancı değiliz artık.
Tabii tabii.
Evet.
Ama şeyde belli et yani. Soygunda bir harf bir şey bırak ki senin olduğunu anlayayım.
Ya sen nasıl bir kralsın ya?
Anladın mı? Yoksa olmuyor.
Ya bilmiyorum.
Zevki çıkmıyor. Zevki çıkmıyor. Bak senin olduğunu bilsem
Gene.
Sizde öyle mi cidden?
Evet.
şey yapacağım.
Evet.
Yok mu?
Biraz yavaş yapacağım.
Ha, bende sadece şey yok, tampon yok ya.
Salacağım seni, anladın mı bir tık.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Ama sen olmadığını şey yapınca direkt böyle yakalıyorsun geliyor. Böyle tutup parçalayasım geliyor. Elimden gelen her şeyi yapıyorum o yüzden. Ama yapsaydın sıkıntı olmazdı.
Anladım.
Bebeğim gibi.
Ya yine sıkıntı şeyde ya.
Yok, gel sen benim yanıma bin.
Şoförde sıkıntı oldu. Bir dahakine ben
Doğru.
Yok, ben ona yolda kelepçe
kullanacağım.
Doğru.
çeşitlerini sayacağım. Bin.
Ha tamam.
Bir dahakine ben kullanacağım aracı.
Oğlum şey diyeceğim.
Olur. Ha.
HSU'yu ben aldım ya. Ben bugün devreye atıyordum HSU'yla.
Hı.
Akıllılık yapayım dedim. Garaja soktum, yok oldu amına koyayım araba.
Kafana koyayım.
Benim başım ağrıyor ya.
Arkadaşın haklarını okuyalım.
Oku oku.
Okuyalım.
Tamam.
Hep ben okuyorum yeter. Bir de sen oku be.
<laughs> Tamam. Los Santos olur.
Okumasanız da olur.
Hayır.
<laughs> Yok sonra cezayı ben yerim.
Benim işime
Los Santos Polis Departmanı tarafından <laughs> yakalanmış bulunmaktasınız. Konuşacağınız her şey davanızda lehinize olarak kullanılabilir.
Ya sus sus lütfen sus lütfen sus ya.
Ya oğlum bakmıyorum ki şu an, dur dur.
<laughs> Kokuyor musun?
Bir sus lan.
torpido da vardır ya, o torpidoya bak.
Ya ne uğraşacağım ya, ben direkt kafamda okuyorum. Ondan sonra işte <laughs> avukat tutmakta sahipsiniz.
Ondan sonra ne vereyim abime?
Avukat tutacak falan böyle.
Paranız yoksa da devlet size avukat tutar işte ya.
Ya sus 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 lütfen sus lütfen sus.
Tamam al sana haklar hepsini.
SPD tarafından tutuklandınız. Söyleyeceğiniz her şey aleyhinizde delil olarak kullanılabilir. Avukat tutacak bütçeniz yoksa devlet size bir avukat atayacaktır. Haklarınızı anladınız mı?
Şiir gibi okudun memur bey.
Adam ezberlemiş ya. Ben bunu... Benim okuduğum da aynısı.
Oğlum günde 10 tane sen de tutuklama yaparsın, sen de ezberlersin ama.
Ya. <laughs> Ya ben pek mesaiye girmiyorum, beni biliyorsun.
<laughs> Sen anlıyorsun?
Piçlik puşluk olsun öyle geliyorum.
Aa bak bak bu da hakim.
Ne oluyor lan orada?
Hakim hakim o.
Transporter almışlar.
Hakim hakim o.
Anladım.
Ya biz çok kötü kaza yaptık sanki ya. Bir hastaneye mi gitseydik?
Bir hastaneye gitseydik aynen.
Senin süreceğin araba
Kesin mi dönüşü? Ne güzel değil miydi?
mükemmel dönüştü ama yani yine de.
Benim abim nerede?
<laughs> Sen abine peluşlu bir şeyler takacaklar.
<laughs>
Ya o manyaktır ya.
Ya beyler bir
Ona takarsanız.
Şefim hastaneye geçmeyecek miyiz?
şey diyeceğim. Sizin yaptığınız ayıp değil mi? Ben tam gözümü kapatıyordum. Market soygun ihbarı geldi. Ayıp değil
Kim?
Ya kapat
mi beyler?
Biz mi?
gözünü boş ver ya.
Aa sen de dert ettiğin şeye bak ya. Boş ver.
Ama
Aman.
Biz de ekmeğimizin peşindeyiz.
tabii 12 saat mesai yapıyorum ama rütbe atlayamıyorum.
Ben de çalışmıyor o kaslar biliyor musun? Sen ya 2 dakika yap hemen.
Ben bir şey diyeceğim.
Hı.
Ya.
Ha.
Bir kere de bir işten kaçma be. Ya bir kere de bir
Oğlum içten kaçmıyorum ben. Benim de kaslar çalışmıyor diyorum sana. Kaç kere diyeceğim bunu sana?
elini kasına, elini kosuna.
Kas gevşemesi var.
EMS aracına mı taranıyor bana mı öyle geldi? Yoksa EMS aracı mı tarıyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor? Ne oluyor? Hemen gidelim amirim hemen. Memur bey mi?
Sen arkadaşla ilgilen, ben yöneliyorum.
Siz boş verelim biz gidelim hadi görüşürüz.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Kaç. <laughs> Kaç. Açın kapıyı.
Nereye gidiyorsun?
Açın kapıyı.
Kelepçen var. Kelepçen nereye gidiyorsun sen?
He, ben bir yere gitmiyorum
O zaman gel o zaman şu tarafa. Hadi seni doktora götürek.
ki. Ne? Aa!
Koşuyoruz onun için.
<laughs>
Aa! Buradayım. Buradayım. Aa!
Sen niye adama vuruyorsun?
Gel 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 gel. Sen yaz buna gönder direkt.
Ya <laughs> öyle.
Gönder direkt. EMS söylüyor zaten.
Ya oğlum yeme söylüyor amına koyayım.
Nasıl?
Siz de hastaneye götürüyorsunuz.
EMS söylüyor amına koyayım.
Ya gel ben size bir kamu yazayım 2 dakika. Siz gidin olur mu?
Kamu mu?
Yapalım öyle bir şey. Evet 10 tane kamu.
10 10 10 10.
Sen yanıma yaklaşma amına koyayım bir dur. Ben size yazdım.
On çok ya.
İyi hadi 8 yazıyorum sana, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.